Merhabalar, bugün operasyondan 1,5 yıl sonra kontrole gelen hastamızın süreci üzerine konuşacağız. Kendisi 26 yaşında, tamamen açıklığı vardı. 4650 greft ekildi. Ortalama 2.2 saç teli vardı her greftinde. Ön bölgesine yoğun bir ekim planladık. Ortadan sıklaştırma şeklinde yapıldı. Şu an 1,5 yıl olmuş durumda. Şimdi özellikle biz bu ön bölgeyi yoğun planladık. Ortalarını sıklaştırma yaptık. Greft sayımız sınırlı. Tüm alan açık. Ön taraftan yoğun ve hacimli görünecek bir şekilde ayarladık. Hem de yaşının genç olması dolayısıyla ön tarafın yoğun olması bizim için çok önemliydi. Saçlarını bu uzunlukta tuttuğumda tüm alan kamufle görünür. Ama tabii ki bu orta alanlarda seyreklik oluşacak. Çünkü her taraf aynı anda sımsıkı olması tek seansta çok zor. İkinci seansı yaptırdığı vakitte yine bu alan sıklaşır ve tepe kısmı tamamen kapanır. Tabii ön tarafa ikinci seansta herhangi bir müdahale gerekmeyecek. Bu artık kendisinin tercihine bağlı. Yani bu şekilde memnunsa hiç ekim yaptırmadan devam edebilir. Biraz daha sıklaştırmak istiyorum derse 2 sene sonra, 3 sene sonra biraz daha yaşı ilerledikten sonra ikinci operasyonu yaptırır ve saç ekimi olayını tamamen hayatından çıkartır. Ömür boyu kullanabileceği bir sonuca erişmiş olur. Hasan Bey'in de fikrini alalım, ne hissediyor? 1,5 yıl sonra hem arkadaşını getirdi hem abisini getirdi. Bütün eşin dostunu sağ olsun yönlendiriyor. Biz de elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Yani gayet güzeldi. Gayet güzel olduğu için de <laughs> arkadaşıma, abime, eşimi, dostum herkesi getirdim. Güler yüzlüydü herkes. Gayet mutlu şekilde böyle şarkılar eşliğinde. Anılar biraz öyle derken zamanın su gibi geçti. Zaman da su gibi geçince zaten hiçbir şey hatırlamıyorsun. Geçmişe dönük de hiçbir şey hatırlamıyorsun. Sonucu gördükten sonra eskiye dair hiçbir şeye bakmıyorsun. Ben gayet halimden mutluyum. 35 yaşından 25 yaşa kadar düştük. Bu önemli olan bu.
Evet.